Herkese selam, ben Samet Özcan. Filmlerden gerçek hayatlara taşınan Hollywood macerasına hoş geldiniz. Her gün film izliyorsun. Bugüne kadar izlediğiniz filmlerde hiç arka planlara dikkat ettiniz mi? Bazen sinema evreninde kuş bakışı aşağıya bakıyorsunuz ve olay örgüsünü yakalamaya çalışıyorsunuz. Bugün bu gerçeklerin püf noktalarını, etkilerini ve daha da aydınlanacağınız bir macera izleyecek. Sinemanın icadıyla başlayan sinema mimarlık ilişkisine bakıldığında iki sanat dalının birbirinden etkilendiği açıktı. Bu etkileşim sadece sinemanın mimarlığa etkisi şeklinde değil, mimarlığın sinema tarafından kullanılmasını doğal bir sonuç olarak da mimarlığın farklı ölçeklerde sinemadan kendine geri beslenme sağlamasını beraberinde getirmişti. Bu nedenle yapılan bir filmin gerek mekanın tasarlanması hem de algılanması konusunda tartışmalara yol açmıştı.
Tüm bunlar sinema ve mimarlığın ürünlerini oluştururken bazı ortak elemanlara ihtiyaç duyduğunu veya bu elemanlardan etkilendiğini ortaya koymaktadır. Işık, model, ses, doğa, insan gibi elemanlar bunlardan sadece birkaçıdır. İlgili elemanların kullanış amaçları ve şekilleri benzerlikler göstermekle birlikte zaman zaman farklılıklar da göstermektedir. Örneğin sinema insanı hem oyuncu olarak kullanır hem de ona hizmet eder. Mimarlık da insana hizmet eder. Aynı zamanda insana hizmet ettiği için insanı bir ölçüt olarak kullanır.
Ütopik filmler hem mimarlıkta hem de sinema evreninde bir çığır açmıştı. Hepimiz bilim kurgu filmleri izliyoruz. Hepimiz gelecek ile ilgili yapılan filmleri izliyoruz. Bu filmler ya mimarlıktan çıkıyor ya da sinema evreninden başkalarına ilham olarak bunların kağıda aktarılmasını sağlıyor. Bu yüzden ütopik filmler mimarlık evreninde çok değerlidir. Hem bir şeyin algılanması, hem üç boyutlu şekilde görülmesi, hem de o atmosferin içinde yaşanması için. Sinema var olmayan mimariyi yaratmakla birlikte mevcut mimarinin farklı amaçlar veya farklı işlevsel özelliklerde kullanımını gözler önüne serebilecek ve yapıların gelecek nesiller ve gelecek durumlar karşısında ne şekillerde kullanabileceğini gösterecek ortam oluşturmaktadır. Şu an içinde bulunduğumuz mevcut mimari, yani günümüzün yaşam biçimlerini sorgulayabilecek, onun gelecekte meydana getirebilecek sorunları ortaya çıkarabilecek ve yenilikçi mimarilerin ütopik olarak nereye gittiğini veya nereye gidebileceğinin üstüne tartışma konuları yaratabilecek bir ortam olarak sinema mimarlığa yeni bir platform sunmaktadır. Bu bilgi <laughs> Şu ana kadar verdiğim bilgilerin sizin için fazla olduğunu düşünerek birazcık hazmetmek için şu an mola veriyoruz. Molamızda da film teknikleri öğreneceğiz. Geçmişte YouTube hayatıma başladığımda bir kısa film çekmeye çalışmıştım. Bu kısa filmi çekerken birçok şey öğrendim. Neler yapılabileceğini değil de neler yapılmayacağını öğrendim. Cornetto'nun aşk hikayelerini izlemişsinizdir. Aslında yapmak istediğim kısa film Cornetto'nun aşk hikayeleri gibi 10 dakikalık bir kısa filmdi. Cornetto'nun aşk hikayelerini bilmeyenler için bundan 4 yıl önce tek kameram vardı ve tek kameram olduğu için bir filmde aslında bir hareketi birden fazla kamera çekiyor. Buradan, buradan, buradan ve bunlar arasında bir geçiş yapılıyor. Siz bu geçişleri anlıyorsunuz veya anlamıyorsunuz. Aslında bunlar bu işin tekniklerinden bazıları. Mesela kamera tekniklerinin içinde eğer bir kamerayı şu tarafınızdan çekerseniz bu kahraman anlatıcısıdır. Ama sırtından çekiyorsanız siz onu üçüncü kişinin gözünden izliyorsunuzdur. Ve bunların yükseklik oranları olarak ideal boy oranları ve başka başka teknikleri vardır. Şu an size 4 sene önce çektiğim hikayenin içindeki bir dövüş sahnesi geliyor.
Bel plan genellikle vücut ölçüsünün yarısına denk gelen ve belin hemen altından başlayıp baş boşluğuna kadar olan bir ölçektir. Bel plan duygusal etkinlikten ziyade kişinin ne yaptığını göstermek ve ne yaptığını takip edebilmek için kullanılan bir çekim tekniğidir. Örneğin bir konuşma sırasında bir kişiye vazo fırlatmak isteyen bir karakter için uygundur. Şu anki çektiğimiz durumda da yumruk atmak isteyen bir çocuk için uygundur.
Şimdi bu dövüş açısındaki kameranın durduğu yere bakın.
Biz buna boy plan diyoruz. Genel ve uzak çekimlerin ardından en geniş üçüncü teknik ise boy plandır. Boy plan sahnedeki oyuncunun yere bastığı yerden başının üstüne kadarki alanın göründüğü çekim tekniğidir. Bu çekim tekniğinde oyuncunun tüm vücut hareketleri, kostümü ve tüm bedeni rahatlıkla görülür. Karakteri tanıtmak ya da karakterin hareketini tam bir şekilde göstermek için kullanılır. Örneğin bisiklet süren bir adam ya da kılıcını çekip karşıdaki karaktere savuran kişinin başlangıçta boy plan ile gösterilir.
Gelecekte sizin çekeceğiniz, belki de aranızdan bazıları senarist olacak, bazıları bu işe daha çok ilham verip animasyonuna kayacak, başka bir şeyini yapacak ve bu çekim teknikleri sizin kurtarıcınız olacak. Bunu unutmayın. Şimdi bu kadar mola yeter. Tarihsel filmler. Geçmişten günümüze ülkelerin kendi ulusal duygularını arttırmak için veya kendi tarihlerini bilmek için binlerce tarihsel film çekiliyor. Birçok kahraman çıkıyor, birçok anlatı çıkıyor. Tarih, mimari filmlerin en ana ögesi. Çünkü çekilen filmler olduğu tarihten veya atmosferden bağımsız düşünülemez. Büyük İskender'den agoralara, Truvalara, bunların yaşandığı dönemlerin ayrıntılarına göre çekilmektedir. Bu ayrıntıların da beraberinde getirdiği Truva atının şekli ya da Truva zamanındaki kaleler orada vurgulanması gerekiyor. Tarihte ve günümüzde bir yapı dönemini yansıtan ayna gibidir. Dönem dönem gördüğünüz her dönemin yapıları o dönemin iklimi, coğrafyası, ideolojisi, kültürü Ve aklınıza gelebilecek her şey hakkında size bilgi verir. Bir yapı kerpiçten yapılıyorsa o doğanın malzemesini kullanmışlar ve o dönemin gerektirdiğinden dolayı yapılmış. Gelin filmlerde mimarinin nasıl etkilediğini gösterecek örneklere bakalım. İlk örneğimiz John Wick. John Wick'i hepinizin izlediğini umuyorum çünkü ben büyük bir John Wick hayranıyım. Her serisini defalarca izledim ve o sahnelerin, o çekimlerin nasıl çekildiğinin inanılmazlığını hala hayretle izliyorum. John Wick'in bir sahnesi var. Belki hatırlarsınız. Palazzo del binasında kente bakış sahnesi. O sahnede siyahlar içinde olan John Wick beyazlarla kaplanmış şehre bakıyor. Ve burada aslında senarist şunu anlamanızı bekliyor. John Wick oraya ait değil. Bunu izlerken birçoğunuz fark etmemişsinizdir. Ama uzaktan bir yönetmen edasıyla bakarsanız o atmosferin o kişinin kıyafetleriyle, duruşuyla uymadığını anladığınızda zaten filmin de konusu da bununla ilgili. Bu işleyişi veriyor. Madem John Wick'ten başladık, John Wick'in başka bir sahnesinden devam edelim. John Wick'in ikinci serisinde olay Roma'da geçiyor. Roma eski zamanlarda, gladyatör zamanlarından beri kendi yapılarını, kendi işleyişini, kendi işlevselliğini kat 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 koyan bir ülke. Ama aslında sadece John Wick'te bu yapılar dikkat çekmiyor. Asıl olay bu yapıların kullanım şekli. Bu sahnelerde yapılar, mekanlar sadece bir dekor olmaktan, arka plan olmaktan çıkıyor. Aynı zamanda politik ve maddi gücün göstergesi olarak sunuluyor. Bugüne kadar izlediğiniz çoğu filmde bir şey fark etmenizi bekliyorum şu an. Siyasi ve maddi güce sahip kişiler bugüne kadar sanat gücünü de ellerinde bulundurmuyorlar mıydı? Mesela filmlerin bazılarında hatırlarsın. Tablolar için milyon dolarlar veriliyor, defileler yapılıyor ve bunlara zengin insanlar katılıyor. Halktan biri katılmıyor. Neden? Çünkü sanata yön veren kişiler maddi ve siyasi gücü olan kişiler oluyor. Ya sanatı destekliyor ya sanatı köstekliyor. Ama bu onların elinde. Sanat günümüzde yüzyıllardır varlıklı aileler tarafından her zaman sevilmiştir. Desteklenmiş ve benimsenmiştir. Çok ünlü ressamların ortaya çıkmasını bile sağlamışlardır. Ben Samet Özcan. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Samet Özcan 100.000 kampanyasına katılmayı unutma. Sen basmazsan ben basmazsam nasıl çıkar bu Samet 100.000'e? Bu yüzden bas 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 ve alttaki zili açmayı unutma. Eğer o zili açmazsan bildirimlerimi alamazsın. Samet Özcan sunar. Gelecek videoda görüşmek üzere gençler.
Kanka sen oradan çıkamıyorsun.
Yumruğu attıysa sorun yok.
Yumruğu attım.
Bakayım.
Kanka elim acıdı ama. Bakayım.
Nereye kadar?
Şimdi attığın zaman bir şey olmuyor.
Bak vur şimdi yap, ben yapayım. Şöyle diyorsun. Kaydım, vurdum, krala vur diyorsun. Ha?
Evet de biraz yukarısını at.
Sonra burada şeyler yapacağız. Ne yapacağız? Arkamda mı diyeceksin? Arkamda sen gelebilecek misin?